Günaydınlar. Nasılsınız? Vallahi biz iyiyiz. Dışarı çıktık. Böyle güneşli güzel bir gün var bugün. Şimdi bir göle geldik. Aslında birkaç bir şey almamız gerekiyordu. O yüzden dışarı çıktık ama gittiğimiz yer hala açılmamış. Biz erkenci olduğumuz için, erkenden uyandığımız için maalesef ki beklememiz gerekti. Biz de onu burada değerlendirelim dedik. Gayet güzel görünüyor değil mi ya? Şu gölün güzelliğine bakın. Bayıldım. If you that was your...
It is uh, like a ciconia would uh, give a baby in the stories.
Ah, see, <laughs> they say like this, see. Leylek var.
Looks just like.
Oh, mamma mia, wait a bit. Oh, che grosso.
Hey, here is perfect for surf.
Seni leylekler getirdideki leylekler bunlar oluyor. Çok güzel uçuyor. <laughs> Ah, I'm too much stupid today, vero?
Mm-hmm.
Ah, I feel a bit freedom. Şu an özgür hissediyorum birazcık. Maskesiz. Göl kenarında. Oh be. Come to me. When you change your face, I'm come too much beautiful. Hey, bye. <laughs> Ah, you are crazy, I swear. Bu arkadaşı da buraya araba girmesin diye koymuşlar. Bu da yoktu. Esefle kınıyorum. Arabayı şuraya park ettik. Halbuki yol müsait. Neden yaptılar bilmiyorum. Proviamo.
See, I do.
Hi, sì.
So we say stretching, giusto?
Mm.
Sabah esnememizi burada yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Deniyorum. I do good aşkım. No. <laughs>
Sì, it's good.
So we open a bit here. Oh, mamma mia, I feel here too much. <laughs> This, this side I have to open a bit too. See. Biraz da bu bacağı açalım. I don't know how you do this.
You have to touch testa to ginocchio now.
Testa.
Mm.
Here.
Mm.
Um, <laughs> you won't show me how you do.
No.
Normalde kafamı dizime değdirmem gerekiyormuş. Ben yapamıyorum. Fabio bunu sürekli yapıyor. Yeter.
This is not a...
<laughs> Taş topluyoruz. Oh. One, two, three, four, five, six, seven.
Uh, ma <laughs> ten maybe.
<gasps> Mamma mia! Come hai fatto? Videodan sonra bakacağım kaç kere sektirmiş diye. Çok güzel sektirdi. iki, üç, dört, beş. Even this four is a five.
Maybe a bit more than that.
And see, after in the video we can even control. Anche questo bene. Şimdi artık e, gitmemiz gereken yere gideceğiz. Biz aslında şu anda bizim e, merkezimize bağlı olan bir yerde değiliz. Bize çok yakın ama başka bir ile bağlı. Buranın da aslında daha önce biz e, drone ile küçük bir reklamını yapmıştık. Çünkü belediyesi istemişti Fabio'dan. O yüzden de böyle küçük bir reklamını yapmıştık. Kendi televizyonları var böyle merkezlerinde. Orada falan sürekli yayınlıyorlar, gösteriyorlar, sürekli dönüyor. Ben de gururlanıyorum. O benim eşim çekti falan diye. O çekti, ben editledim. Gayet güzel olmuştu. Ee, onu da böyle araya sıkıştırırım hatta, siz de görün. Öyle yani ilk işimizdi. Bir cappuccino karşılığı. See aşkım, only one cappuccino they give to us after this work.
Mm.
<laughs> Sadece cappuccino içtik. O kadar yani. Parasız işte öyle. Bazen böyle işler yapmanız gerekiyor ki e, sonrasında belki güzel bağlantılarınız olur. Her şey yani her iş parayla olmuyor. Hem isminiz duyulsun falan diye işte. Bakalım Allah bahtımızı açık etsin. Buradan da duamı ettim. Sürekli de dua ediyorum. Ne zaman dua kapısının açık olduğu belli olmaz yani. Gidiyoruz.
And now say, why do like this? I cannot believe we do this together. But quality is even worse. I didn't know it be this much. Şimdi eve gelince bir baktım, hani sizinle o videoyu paylaşmak istiyoruz ilk reklam filmimizi ama hani oradaki müzik problem olur mu olmaz mı emin olamadım. Fabio da hatırlamıyor. Hani YouTube çünkü siz bilmiyorsunuz ama böyle seçtiğimiz müziklere çok dikkat ediyor olmamız gerekiyor. O yüzden daha emin olduğumuz bir müzikle muhtemelen videonun hani müziğini değiştireceğiz. Böylece çok senkronize gitmeyecek. Yani aslında biz müzikle çok güzel bir edit yapmıştık o videoda ama hani müziğin hızlandığı yerlerde görüntüler falan da hızlanıyordu. Tam o şekilde olmayacak ama olsun, yine de sizinle paylaşmak istedik. Hem de bize de anı kalsın diye düşünüyorum.
Şimdi Fabio dışarıda, gelir gelmez Luna böyle bir mutluluk e, seremonisi, etrafında dönmeler falan. Ben dedim bir yukarı çıkayım, hem bunun bilgisini vereyim. Bir de akşama lahmacun yapmak istiyorum. Eğer oruçken izliyorsanız o kısmı geçin, tamam mı? Yani buradan sonra o kısım gelecek hani. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum. İftardan sonra izleyin. Bilmiyorum. Ya muhtemelen çünkü yapacağım, yapmak istiyorum. Çok canım çekiyor. Şöyle bir şey oluyor bende her sene Ramazan ayında ya televizyonda ya YouTube'da bir böyle yemek programlarının içine düşüyorum ve oradan çıkamıyorum. Bir de zaten hani lahmacun falan bu tarz şeyleri çok özlüyorum. Geçenlerde de yine böyle bir denk geldi. En sonda Fabio'nun annesiyle birlikte yapmıştık biz. Onların odun fırını var böyle. Onda yapmıştık. Çok lezzetli olmuştu. Ama ben daha hiç böyle fırında, yani kendim evde yapıp normal fırında denemedim. Bugün ilk defa deneyeceğim. İnşallah iyi olur. Hani tek tesellim şey, eşim zaten İtalyan. Hani Türk olsa belki çok eleştirir de çok iyi bildiği için lahmacunu. Ama eşim İtalyan, o her türlü yer diye bu riski alıp deneyebileceğim yani açıkçası. Bu arada Fabio yani yerinde yedi, Antep'te yedi daha önce, çok beğenmişti. Ee, umarım benim yaptığımda beğenir. Ama içim rahat dediğim gibi. Neyse böyle yani. Oruçken izlemeyin. Aslında bunu intronun bir yerlerine de ben bu lahmacunu ekleyeyim de oruçken açan varsa orada bir ayıkıp desin ki tamam ben bu videoyu sonra izleyeyim. Tamam, lahmacunda görüşürüz. İlk iki tanesini yaptım bile, hemen fırına göndereceğim. O kadar istiyorum ki fırından çıksın, neye benzeyecek ya, umarım olur. Şimdilik görüntüsü hani benziyor gibi. Bakacağız artık. Ben de diğer hamurları yapmaya başlayayım bu arada, geç olmadan.
Masam şöyle yavaş yavaş hazır oldu bile. Zeytin koydum. İşte birazcık yeşillik, turşum. Turşuyu Fabio'nun annesi benim için yaptı, kornişonu. Ee, ve böyle çeri domateslerim var. Şurada da en büyük hazine var, lahmacun. Açıp size göstereyim bir. Bakın böyle yedi tane çıktı. Yani ben aslında tarifin yarısını yaptım. Tam yapınca on iki on üç tane çıkıyormuş demek ki. Bize yeter ikimize. Bir pazar gününden merhaba. Sizi bakın nereye getirdik bugün.
What are you doing?
<laughs> Aşkım. Bugün çok değişik bir aktivite yapacağız. O yüzden sizi de yanımızda aldık. Fabio ile birkaç kere daha yaptık birlikte.
This is bad we show you.
<laughs> No.
No.
Düşünün bununla ne yapacağız sizce? Allah, ne yapacak bunlar burada diyorsunuz. Şimdi bugün e, buraya geldik çünkü bayağı burası zengin bir toprak. Yani kıymetli şeyler bulabileceğiniz bir toprak. Birinci Dünya Savaşı olur, İkinci Dünya Savaşı olur. Sonra aşkım, who was Roma, Sanniti.
I can maybe there is, there is a bit more.
Ki yapıyor? Even uh, Saraceni, see.
Saraceni, Saraceni, Arabic people, even some Turkish.
Uh. Saraceniler de varmış hatta burada daha önce savaşan. İçinde hatta böyle Türkler de vardı diyor Fabio. Araplar, Türkler.
Ah, what the fuck?
See, see, I come fast. Öyle yani, o yüzden Fabio'nun metal dedektörünü aldık. Fabio benden önce çok fazla yapıyormuş bunu. Gelip buralara araştırıyormuş falan. Bayağı bir şeyler bulmuş. Bana da göstermişti. Öyle olunca heveslendim. iki üç kere birlikte geldik. Bugün de baktık hava güzel. Toprak hala tam olarak kuru değil ama hemen dedik gidelim, bu fırsatı kaçırmayalım. Bu arada şuradaki ev çok güzel değil mi? Burası böyle piknik alanı gibiymiş eskiden. Şimdi pek kullanılmıyor da. Öyle işte, bu fırsatı kaçırmayalım dedik ve çıktık. It's too much soft, Sarah, see? Hmm. Bakalım bugün bir şeyler bulabilecek miyiz?
Şimdi dedektörü açtık. Size şuradan modlarını da göstereyim. Aşkım, can I show one second what you can search with this? Ee, demir var. Sonra işte gümüş, altın.
You can search all metallic thing.
Ha, bütün metal olan şeyleri araştırabilirsiniz diyor Fabio. Şimdi bakacağız. How many centimeter more or less?
I was like to end.
Hmm.
Maybe too much dirty now.
Hmm, see, this is a bit one work dirty. Biraz kirli bir iş. What do you find?
One tap of beer.
Ah, <laughs> in Italy, what you wait you find? Tamamen şu an doğanın içindeyiz. Artık burada bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Yoldan da bayağı uzaklaştık. Orada bir şeyler var ama evet var. Açalım. We open.
Mm. There is something.
Ah, perfect. Finalmente.
Vai, finalmente.
<laughs> Because sono stanca.
You, you don't do nothing, you are done.
I see, but uh, I'm walking here. <laughs>
Maybe I have to put the coffee. Too much room.
Put so. I see, put if you want. Normalde kulaklık takıyor. Ben dedim ki videoda belli olsun orada bir şey var mı yok mu. Kulaklığını takma, sesi biz de duyalım. Az çok kaç santimetre aşağıda olduğu yazıyor. Ona göre açıyorsunuz.
It's here. It's in my
Ha. Open. Evet, buradaymış. Neyse artık. Oh, wait me, wait me. I record this. See, open it.
My hands are too much there.
Normal but. Hadi ya, bir şey çıksın.
Oh, it's one going.
Coins. Para bulduk. Madeni para inşallah. Hadi inşallah.
Too much there. Don't go this far now.
Oh.
We will watching in home.
Okay, so. Şu an tamamen temizleyemiyoruz. Evde temizleyip bakacağız ne olduğuna.
In home we watch.
Tamamdır.
Here.
Clear.
In this kind of situation there is one little pen. You search with this pen. T, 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 with what I do.
Hmm.
I take in my hands there, I'm only there.
Hmm.
I still don't buy.
It's here.
It's here.
It's, uh, it's one bright.
What is this? What were you?
Second War Mondial.
İkinci Dünya Savaşı'ndan bir mermi bulduk.
Still don't shot this.
Oh. Bu daha kullanılmamış bir mermiymiş. So can explode everywhere maybe.
Oh, this was here fall down.
Ah, see. Can fa can explode?
No.
No, sure. <laughs> You put in your task also. <laughs>
It's really my task.
Açıkçası savaşın yapıldığı bir alan olduğu için Fabio birçok şey bulabileceğimizi düşünüyor da bugün tabii ki o kadar vakit ayıramayacağız. Zaten yeterince vakit ayırdık gerçekten. Çok uzun bir, yani yapması uzun ve yorucu bir aktivite. You will open. It's here. Ah. What is this one?
No, no, no. It's one fibbia, it's one cintura.
Biliyor.
Don't know now. We clean in home and we watch.
Okay. Böyle bir şey bulduk. Kemer falan olabilir diyor Fabio. Evde bir temizleyip bakacağız.
Can be about war too.
Sonunda başlangıç noktamıza döndük. Çok yoruldum.
We going home.
See, see, we going home. This is our home.
I cook pasta via.
I cook here, you want? <laughs> Bugün günlerden salı ve ben videonun editini bitirmek üzereyim. Bitirir bitirmez de aynı gün paylaşmak istiyorum inşallah. Geçen sizin hani metal dedektörle çıktık ama eve geçince temizler bakarız demiştik. Sonra bir türlü video açamadım. Neden bilmiyorum. Şimdi dedim en azından hani bir göstereyim. Çünkü temizledik o, o gün bulduklarımızı. Kamera açık değilken de o gün birkaç bir şey bulmuştuk. Onları da göstereceğim size. Sizin hani bulurken izlediğiniz kısımda neler bulduğumuzu da göstereceğim. Merak etmeyin. Ee, aslında bilmiyorum hani böyle bir aktivite hoşunuza gitti mi? Çünkü biz aslında çok çıkıyoruz böyle. Size hani video kaydetmemizi ister misiniz metal dedektörle ilgili? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü YouTube Türkiye'de sanırım hiç olmayan bir e, video. Belki de zaten Türkiye'de yapılmayan, yapılamayan bir aktivitedir. O yüzden de olabilir. Yani böyle değişik bir aktivite görmek hoşunuza gidiyorsa eğer söylerseniz başka videolarda da çıktıkça size çekeriz. Açıkçası biz çok seviyoruz. Böyle bir tutku gibi hani Bazen bakıyorsun bir şey buluyorsun, üç yüz yıl, dört yüz yıl kimse dokunmamış ona. Hani bu kimdi, nasıl düşürdü mü, ne oldu, nasıl bir insandı falan diye insan hani o insanın hikayesini düşünmeye falan başlıyor. O yüzden bizim gerçekten çok sevdiğimiz bir e, hobi de demeyeceğim, yani tutku gibi bir şey. Gerçekten Fabio'nun zaten hani böyle bir şey vardı ve o bana bulaştırdı gibi oldu. Güzel oluyor böyle. Yani nasıl diyeyim, hayatınıza artı bir şeyler katması hayatınızdaki kişinin gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi size bir onları göstereyim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlara yazın ama olur mu? Yani bu konuyla ilgili fikrinizi ne düşünüyorsunuz? Gittikçe size çekelim mi? Hadi bakalım, görüşürüz diğer videolarda. Şimdiden size iyi seyirler. Hemen bulduklarımızı gösteriyorum. Net anlayabilin diye şöyle bir tabana koydum ki görebilin. Ee, bunu hatırlıyorsunuz, birlikte bulmuştuk. İkinci Dünya Savaşı'ndan e, kemerde bir arma olduğunu düşünüyoruz. Bu tarafı kırılmış maalesef. Üzeri çok net görünmüyor ama bir yazı var. Bu da bin dokuz yüz kırktan İtalya'nın aslında parası. Hemen arkasını göstereceğim. Arkasında çok açık zaten, net yazıyor. Victoria Emanuele döneminden bir para. Bayağı benim hoşuma gidiyor açıkçası. Birazcık daha temizlenebilir. Hala şu taraflarında falan böyle bir kahverengilik var mesela. Biraz daha temizleyebiliriz. Sanırım bunu bulduğumuzda kamera açık değildi. Bu da Kanada'dan bir para. Son olarak yine İtalya'dan şöyle bir lira bulduk. Üzerindeki benim çok hoşuma gitti. Çok gerçekten güzel görünüyor. Eskiden bu arada İtalyanlar lira kullanıyormuş. Sonradan euroya geçiyorlar. Bu arada bunları nasıl temizlediğimizi merak ediyorsanız onu da yazarsanız ayrıca nasıl temizlediğimizi size gösteririz.